Bir dizi temasta bulunmak üzere Elazığ'a gelen Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Nadir Alparslan, AK Parti Elazığ İl Başkanlığı'nı ziyaret etti. Alparslan, Elazığ ziyaretinin verimli geçtiğini ifade ederken 2023 yılının Türkiye için son derece önemli olduğunu dile getirdi. Bakan Yardımcısı Alparslan, Elazığ Valisi Ömer Toraman ve Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları ile buluştu.
Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Nadir Alparslan bir dizi temasta bulunmak üzere Elazığ'a geldi. Bakan Yardımcısı Alparslan, Elazığ'da gerçekleşen sağlık turizmi çalıştayına katılmasının ardından AK Parti Elazığ İl Başkanlığı'nı ziyaret etti. Ziyarete AK Parti Genel Merkez Siyasi ve Hukuki İşler Başkan Yardımcısı Ömer Serdar ve partililer de yer aldı. AK Parti Elazığ İl Başkanı Şerafettin Yıldırım'ın ağırladığı Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Nadir Alparslan, Elazığ ziyaretinin verimli geçtiğini söyledi.
Bizim bu aşamasında da AK Parti'mizi il başkanlığı teşkilatımızı ziyaret ettik. Başkanımızla, partili teşkilat mensuplarımızla işte 2023 gibi kritik bir sürecin arifesinde yapılan çalışmaları beraber değerlendirerek, çalışmalarımızı daha da güçlendirerek, sahadaki varlığımızı daha güçlü kılmak adına neler yapabiliriz? Bunların değerlendirmelerini başkanımızla, arkadaşlarımızla, teşkilat mensuplarımızla yapıyoruz. Çok verimli ve faydalı bir ziyaret gerçekleştiriyoruz. İnşallah Elazığ'ımıza, ülkemize faydalı olur düşüncesindeyiz.
Bakan Yardımcısı Alparslan, 2023 yılının Türkiye için son derece önemli olduğunu dile getirdi.
2023 süreci Türkiye için son derece kritik ve önemli bir süreç. Türkiye son 20 yılda çok büyük gelişmeler kaydetti. Tabiri caizse çağ atladı. Biz bu sürecin devamı konusunda daha güçlü şekilde neler yapabiliriz? Bunların çalışmalarını değerlendiriyoruz.
AK Parti Elazığ İl Başkanı Şerafettin Yıldırım, Bakan Yardımcısı Alparslan'ın Elazığ'a kazandırılan projeler noktasında önemli destekleri olduğunu belirtti.
Kültür ve Turizm Bakan Yardımcımız Sayın Nadir Bey şehrimizde, kendisine hoş geldiniz diyoruz. Aziz şehirde ağırlamaktan onur duyuyoruz. Sayın Bakanımız bizim için hiç yabancı değil. Bu şehir de ona hiç yabancı değil. Burada çok güzel dostlukların olduğunu, uzun yıllara dayanan bir ilişki biçimlerinin olduğunu ve ondan da daha ötesi Elazığ'dan kültür ve turizm alanında ne götürülmüşse yapılabilecekler noktasında her zaman için kapısını sonuna kadar bize açmış ve her zaman yardımcı olmuş. Geçmiş süreç içerisinde de şehrimize çok güzel projelere Kazandırılması ya da desteklenmesi anlamında hiçbir zaman yardımını bizlerden esirgememiştir. Ben şahsım ve teşkilatlarım adına kendisine bir kez daha teşekkür ediyorum.
Bakan Yardımcısı Alparslan ilk olarak Elazığ Valisi Doktor Ömer Toraman'ı ziyaret etti. Vali Toraman, Alparslan'a ziyaretinden ötürü teşekkür etti. Bakan Yardımcısı Alparslan daha sonra Elazığ Belediyesi'ni ziyaret etti. Alparslan, Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları ile makamında bir araya geldi. Başkan Şerifoğulları, Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Alparslan'a ziyaretinden ötürü teşekkür ederek hediye takdiminde bulundu.